Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra, yani kusura bakmayın biraz uzun sürdü. Ee, telefonda bir arızalar çıkmıştı. Onları falan halledebildim. Uzun zaman sonra video çekiyorum. Ee, Baby in the Yellow galiba kış güncellemesi gelmiş. Ee, bugün ön deneyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım buradan. Çok tırsmalı bir video olacak. En son buradan çıkıyorduk. Evet, biraz baştan başlamış gibi olacak arkadaşlar. Buraları biliyorsunuz zaten, korkmaya gerek yok artık. Kara kedi burada tabloya giriyor. Aa, buralarla uğraşacak mıyız acaba ya? Üf. Neyse arkadaşlar, bu animasyonları geçelim. E, devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi fark ettim, Noel bölümü diye bir şey yazıyordu. Ha işte burada kalmıştık. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Gösteriyordur inşallah. Evet, burada şeytan logosu oluyordu. Göreceğiz bakalım neler olacak. Şeytan ve bebek geri dönmüştü. Burada hata yapmıştık. Meraklı Melat adamımız. Heh, geldi. Burada beş tane bebek var. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve burada saldırı yapıyordu. Bir dakika, şarkı durdu. Ne oluyor? Doktor gelmesi lazım. Gelecek. Bir dakika. Ne oluyor? Devam ediyor.
Black star overhead, white garden below.
Vay. Devam ediyoruz.
The child demanded a man made of snow.
Dur bakalım. Ne diyor? Kar topla ve yuvarlayarak vücut yap diyor. Nasıl yapacağız? Karda yuvarla. Tamam. Al. Eğilerek mi yapacağız? He, eğilerek yapacağız. Yeterli büyüklük olunca hemen koyalım. İyi bir büyüklük oldu ya. Heh. Şurada galiba şey. Burada bir şey var. Yükseklik. Oh. Çok küçük mü? <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötü değil ama biraz hastayım yani. Bundan dolayı biraz şey, kusura bakmayın. Sesim kötü çıkıyorsa hiç farkında değilim. Artık heh, oldu. Kafa gerekli mi? Al sana bu kadar.
Hadi devam. Şu kadar yeter. Bir, bir dönüşte de biraz yapalım. Hoppa, tamam oldu. Kardan adam. Çok iyi oldu. He tamam, bunları da şey yapacağız. Koyalım. Heh. Tamam. Bu ne? Burada da minik kömürler var. He, ağız. Ağız. İnşallah bu kardan adamlardan bir şey olmaz. Hatta Newt öldü ya. Tam aksi yardım ederler inşallah. İnşallah inşallah. Al sana şöyle bir ağız. Tamam, mis oldu. Şimdi bunlar neymiş? Tamam. Al sana kol. Al sana buna iki kol. Al sana şöyle bir anladınız. Büllük. Ha işte bu, al sana bir de şapka. Ondan sonra atkı. Mis. Ondan sonra çubuk. Al kafana geçir. Al şunu da. Aha bir dakika. Çok değişik duruyor. Yok lan, bunu atak. Bu çok kötü. Düzgün ver. Olur. Yok, bu da olmaz. Çok küçük. Ya düzgün ver. Olur olur tamam. Olur. İdare eder. Oldu. Tamam. Diyor ki süslemeleri ekle ve bir fotoğraf çek. Tamam. Önü açılıyor gibi. Önünü açacağız. Evet. Senin ben. Oo, savaş. Kartop savaşı. Eski eski oyunculardan kim kaldı? Bir dakika, nasıl fırlatıyor? Ha böyle. Lan nerede bu? Bak oğlum. Bak ya kaçıyor. Bak. Ne oldu? Ne oldu? Allahsız ya. Kafamı ver. O benim kafayım. Heh, ver bak. Koy eski yerine. Tamam oldu.
Şimdi fotoğraf çekmenin tam. Ya. Çık sen şuradan ya. O benim. O niye öyle şeytan gibi çıktı? Ya kardan adam, Allah belanı versin. Korkmaya başladım. Tırsmaya başladım arkadaşlar. Ananı satayım. Çok korkunç. Sıkıntı yok. No problem. Heh. Burası. Ya. Cin falan gelir. Allah korusun. Filmi çıkar. Hadi bakalım. Allah'ım lütfen bu zaman burada çok şey olmasın ya. Vallahi var ya korkudan altıma ederim. Kaçış gibi bir şey olmasın. O yeter. Bak. Senin tipini feed mi? Allah belanı versin. Arkadaşlar bu arada beş sıfır yenildik. Ben de şaşkınım. Ananı. Allah kahretsin. Neyse normal gibi oynayacağım arkadaşlar. Korkarsak korkarız. Erkek adam erkek gibi davranır. Al. Al sana bir dövüm. Al. Eşek sudan gelinceye kadar iç bunu. Al. Döverim yok. Hadi alt değiştirme masası nerede? Nerede bunun sıçtığı bok masası? Şuradan direkt kili. Bak eğer bir cinlik yaparsan senin o kafana cin gözünü yapma. Üst katta Noel kıyafetini aman. Üst kata çıkmak istemiyorum. Hiçbir şey yok lan, korkmuyorum lan ben. Noel al sana Noel. Giyinelim. No problem. Bunu kafasına takacağız. Çok tatlı bir eşek oldu. Hindiyi dondurucudan çıkar mı? Dondurucu. Dondurucuya gidelim. Yine bak şuradan lak diye çıkma. Tamam. Sıkıntı yok. Dondurucu. Tamam. Artık öğrendik. Bura buzdolabı, buranın buzluk. Yani buzluk da anam. Dondurucu falan aynı şey. Hindiyi koy hindi. Tavuk. Tavuk demiyor da. Al. Ya gir içine.
Kim olabilir? Kapıya bak. Bak lütfen kötü biri gelmesin. Kardan adam gelmesin. Hatta. Ana! Kardan adam gelebilir değil mi? Haydi. Lan Newt! Newt hayatta! Newt hayatta! Yes! Yes! Kral! Geri döndün demek. Nasıl iyileştin? Adam be. Hediye de almış. Hediyeye. Hediyelere bak. İçeri gel Newt. Vay be arkadaşlar. Newt ölmemiş ya. Nasıl hayatta kaldı acaba? Çok değişik değil mi? Sanki öldü de kendi şeyini yaptı. Buraya mı koyacağız? Nereye? Ha buraya. Uy, iyi. Ne oldu? Akşam yemeği hazır, mutfağa git. Yoksa hindi mi yandı? Lütfen. Abi lütfen. E, yangın söndürücü al. Burada. Al lan. Ananı. Neyle basıyoruz? Neyle söndürüyoruz? Lan. Lan neyle? Arkadaşlar artık bir şeye basarak sağ altta basarak yapıyorduk ya, artık öyle yapamıyoruz. Nedense. Hindi fırından al. Ben oraya gitmem. Bak eğer bir puşluk olursa seni böyle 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 al, buna sahip çıkmayayım. Al buna bak. Eğer bana bir şey yaparsa anasını ağlatırım. Ha, orada bir bal kabağı gibi. Abi bu abi çok korkunç. Evet. Gözlerim kapalı mı gitsin? Allah'ım bana. Evet. Elini satayım. Gel lan gel gel. Senin. Hele şükür biz kaçmıyorduk. Ben kaçamazdım. Yüksek ihtimal. Nerede o sorumsuz puşt? Seni var ya. Ee, sen yürü. Baş. Sen uğraş. Şimdi nasıl koyarız. Koyarız abi. Nereye? Ortaya. Merhaba Newt. Afiyet olsun paşam. Yiyeceğiz. Oturalım.
Ne oluyor lan, hayırdır? Akşam yemeği ye. Kaşık yok mu? Heh, bak cinli gözünü onun. O ne ya bak. E, ne kadar komik. Ne kadar komik, ne kadar komik. Kalk. Bana koyun, tavşan, kedi mi yedirteceksin? Arkadaşlar bu arada e, teori yapmam ama e, Skibidi Tuvalet serisine başlayabiliriz. Öyle söyleyeyim. Skibidi Tuvalet teori videosuna başlayabiliriz. Yani biraz saçma olacak, kusura bakmayın ama yani bu aralar herkes izliyor. Eren bile izliyor yani, o, o derece düşünün. Yani izlenme alırım maksimum. E, linç edebilirsiniz, hiç umurumda değil. Yiyelim bakalım. Teori çekerim arkadaşlar. Tepki çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Yapacaksam da. Belki tepki de çekerim. Ara sıra önemli bölümlerde. Yemeğe devam et. Şunu yemek istiyorum. Tavşan. Tavşan yiyorum. Tavşan. Ya. Ya. O tipine kaşık atamıyoruz mu buna? Ne bakıyorsun? Ben onu yedemedim sana. He, ne kadar komik. Kara kedi abim. Ne oldu lan? Biberon. Sen ye lan. Allah Allah. Biberon benim işim mi? Senin işin. Mübarek sanki ben bebeğim. Lan? Niye? Bak. Senin o cinli gözünü. Arkada bir şey gözüktü arkadaşlar. Allah çarpsın. Annesi babası mı yoksa? Ya. He, okut bak sen gibi kardan adamın. Bu benim ya, ihanet etmiş. Allah kahretsin seni. Aa, uyandık. Lan. Kaç tane kardan adam var? Hareket etti bak. Arkadaşlar bu benim. Değil mi? Yoksa senin büllüğünü koparırım.
Hop hop. Bunlar yaklaşıyor. Yaklaşma. Vururuz. Götür. Dayı. Yürü git. Dövdürtme gene. Çekerim ben. Abi ben şöyle müsaadenizle geçeyim. Benim suçum yok. İstemem ya. Ya benim için kayıp hediyeleri bu. Kayıp hediye. Kayıp hediye. Birincisi burada. Ne yapacağım ben? Kayıp hediye. Al lan. Kurtarabileceğiz arkadaşlar. He arkadaşlar benim hesabım gitti ya. Ben direkt karake... Nereye götürüyorsunuz beni? Alayım ben şunu şurada. Evet senin o gözünü. Koca gözlü. Kaç tane istiyorum? Biraz açıldı. Biraz yukarısından alacağız galiba. Aga be. Her şeyin olduğu yer. Lan diğer şalteri kim bu? Ya şurada. Ne oldu? Altına sıçtım ya. Ananı avradını karını kızını. Allah'ın geri zekalısı ya. Seni yaptığım güne yazıklar olsun. Bana sövüyorsun. Senin o gözüne şu oyuncak şeyi açık olsa şu masum şeyler var ya. Bunu gözüne sokuyor. Al. Acıyor. Ne oluyor? Hayırdır? Şu neymiş? Bak ya. Bak şey kazandık.
Nerede hediye lan? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem gelmişti de videoyu bozmasın diye e, uyarı yaptım. E, şimdi devam ediyoruz da. Bekle bakayım. Nerede vardı arkadaşlar ya? Şuradan mı çıkacağız acaba? Tırmanalım bakalım. Burada kitap yok. Nerede kitap var ya? Arkadaşlar ben derin bir arama yapayım. Bulduğum zaman devam edelim. Arkadaşlar devam edebiliriz. Ve şurada şey için bir anda gitti. Haberiniz olsun. Ondan korkmayın. İşte sabahtan beri şuradan geçecekmişiz ben. Mal gibi şuradan bir şey yapıp duruyorum. Şuraya yapıp duruyorum yani. Neyse arkadaşlar. on dokuz dakika oldu. Hemen şunu da vereyim şu eşeğe. Al. Al. Normale döndü Allah şükür gözleri. Hediyeleri aç. Wow. İşte arkadaşlar bunu diyordum ben de. Allah. Ananı. Bebek nerede? Oh. Tamam. Güzel, rahatladım. Kapı aç. Bu ne ya? Allah. Oha, çarpıldı. Nerede o bebek? Komik değil mi? Neyse bebeği yerine koyacağız. Görev bunu der. Bak. Evet, sakin ol. Sıkıntı yok. Al. Son hediyesi. Newt'e hediye verdi galiba. Arkadaş. Evet. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun ya? Uyan. Uyan Lift. Uyan. Eskilere döndük. Ya. Vur kafasına bir tane. Ne bakıyorsun? Ne ne vuruyorsun? Evet arkadaşlar. Kötü sonla bitiyor. Ya bak bak. Çok çekeceğim var bebek. O kapıyı açmayacak. Al. Ay bekle bir dakika. Doktor belki bir şeyler yapabilir. Geldi.
No!
No, hayır.
Why did you bring him here?
Onu neden buraya getirdin? A?
Not this time.
Bu sefer değil. Oo arkadaşlar, neler olacak? Son bir çılgınlık ile. Aa, son bir güncelleme daha gelecek, sonra bitecek arkadaşlar. Kötü haber bu. Neyse arkadaşlar, e, video böyleydi. Çok uzun sürmesin. E, herkese e, iyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.